Merhaba, 2023 Temmuz ayının gezegen hareketlerine ve bizi nasıl etkilediğine bakıyoruz. 2023 Temmuz ayında ve 23 Temmuz'da Venüs geri gitmeye başlıyor. Venüs yaklaşık 2,5 yılda bir 40 gün geri gidiyor ve temsil ettiği konularda bir takım aksaklıklar, gecikmeler, bozulmalar olabiliyor. 4 Eylül'e kadar geri gidecek Venüs Aslan Burcu'nda ve Venüs'ün temsil ettiği konulara baktığımız zaman Venüs genel anlamıyla sevgimizi nasıl gösterdiğimiz, sevgi gezegeni, küçük uğurlu, barışı, huzuru, uyumu nasıl sağlıyoruz, nelere değer veriyoruz, Venüs değer sistemiyle ilgili, nelerden keyif alıyoruz, eğlenceyle ilgili, parayla ilgili aynı zamanda ve nasıl eğleniyoruz, bununla ilgili bir gezegen. Dolayısıyla bu konularla ilgili bizim şimdi bir geriye çekilip geri gitme hareketi her zaman için bizim içe dönüp bakmamızı, bu konularla ilgili biz hayata nasıl yaklaşımda bulunuyoruz, onu fark etmemizi sağlayan zamanlar, geri gitme zamanları. Dünyasal astrolojide de Venüs genç kadınları temsil ediyor. Evlilikle ilgili, romantik ilişkilerle ilgili sanatçılar, müzisyenler, ressamlar, dekoratif işler yapanlar, estetik, kozmetik sanayiyle ilgili, mücevher işleriyle ilgili ve bu konuların mekanlarıyla ilgili bir gezegen. Dolayısıyla örneğin bir estetik operasyonla ilgili bir fikrimiz varsa kafamızda, bir planımız varsa, dolayısıyla gene mutlaka natal haritamız bütünü incelendikten sonra yorum yapılması, karar verilmesi lazım. Ama genel anlamıyla ya çok daha önceden planlanmış operasyonlar olabilir yahut da yaptırdığımız operasyondan memnun olmayıp vazgeçmek ya da tekrarlanması söz konusu olabilir. Çok genel bir yorum ama bu. Yani bu yorumla kararı alınmış bir operasyonun, bir işlemin tarihini asla değiştirmememiz lazım. Mutlaka ki mutlaka ki natal haritamız yorumlanması lazım. Ve Venüs Aslan Burcu'nda geri gidecek. Tabii Venüs Aslan'dayken daha gösterişli bir şekilde tüm bu konulara yaklaştığımız Aslan Güneş yönetiminde ve Venüs Aslan Burcu'ndayken yöneticisi Güneş de Aslan Burcu'nda olacak 23 Ağustos'a kadar. Dolayısıyla bu kendini ortaya koyma, gösterme konuları vurgulanmış olacak.
Ve 13 Ağustos'ta Venüs Güneş'in kalbinde dediğimiz bir pozisyona gelecek. Dolayısıyla Venüsyen konular az önce bahsettiğim iki kat vurgulanmış olacak. 8-18 Ağustos tarihleri arasında yanık pozisyonda dediğimizde hem geri gittiğinden hem yanık olduğundan uğrayacağı zarar daha fazla olacak. Bu gerileme, bozulma, aksama konuları daha fazla vurgulanmış olacak. Zaten gezegenler geri hareketlerinde genellikle Merkür ve Venüs geri hareketteyken Güneş'in kalbinde dediğimiz pozisyona gelir ve o konulara bizim ilgimiz, dikkatimiz her zamankinden çok daha fazla bir şekilde vurgulanır, yönelir. Venüs geri giderken bizim nelerin farkına varmamız gerekiyor? Tabii ilişkilerle ilgili olduğu için gezegen daha önceden düzeltmediğimiz, ilgilenmediğimiz, ertelediğimiz, ötelediğimiz ilişkimizdeki konular gündeme gelecek anlamına geliyor ve bu konuları gözden geçirmemiz gerekecek, bitmesi gerekeni bırakmak veya düzeltilmesi gerekeni düzeltmek. Ama Aslan'da olduğu için tabii ben deme potansiyeli yüksek. Yani daha çok farkına varılmak istediğimiz bir zaman. Oysa ki Venüs uyum sağlamak, barış, huzur sağlamakla ilgili bir gezegen. Ama Aslan'dayken fonksiyonunu ve geri giderken sağlıklı bir şekilde yerine getiremiyor. Dolayısıyla biz bu ilişkileri düzeltirken aşırı bencillikten, gösterişten, kendimizi fazla ortaya koymaktan dikkat etmemiz gerekiyor bu konuya. Yani bir şeyi düzeltmeye çalışırken bozmamak konusu önemli. Yarım kalmış ilişkilerin hesabını kapatmak için tabii gündeme gelebilir kişiler veya ortaklıklar, sadece kişiler değil, ortaklıklar konusu. Sosyalleşmekten uzaklaşıp tabii içe dönmekle ilgili. Venüs sosyalleşmeyi seviyor, ilişki kurmayı seviyor. Fakat geri giderken kendimizle nasıl ilişki kurduğumuza bakmamız gerekiyor. Dolayısıyla kendimizle baş başa kalıp öz değerimiz üzerine düşünmemiz gerekiyor. Harcama dengemizi ayarlamak gerekiyor. Çünkü bizim değer sistemimizle ilgili, değer sistemimizin içerisine hem ekonomik, maddi değerler giriyor hem de yaşamsal değerler. Neye değer veriyoruz? Yani güzelliğe, iyiliğe mi, paraya mı, neyse artık onları, değer sistemimizi gözden geçirmemiz gerekiyor. Tabii burada parayla ilgili düşünürsek eli sıkılıkla bonkörlük arasındaki dengeyi kurmamız lazım. Aslan burcu bonkör bir burç, gösterişi seven bir burç, parasıyla gösteriş yapmak isteyen bir burç. Dolayısıyla bunun gölge tarafı aşırı bonkörlük.
İştahın bozulması, çünkü Venüs nelere iştah duyduğumuzu da gösteren bir gezegen. Dolayısıyla yeme içme konularında bozulma, düzensizlik söz konusu olabilir. Her şeyin aşırıya kaçması veya tamamen kendimizi yeme içmeden kesmek de söz konusu olabilir. Güzellik ve estetikle ilgili farklı görüş açılarına yönelebiliriz. Yani daha önce denemediğimiz bir takım mesela dekorasyonla ilgili ama geri giderken eğer aklımızda olan bir şey varsa gündeme gelmesi daha iyi olabilir. O anda birdenbire aklımıza gelen konularla ilgili evimizin birdenbire boyasını, dekorasyonunu değiştirmek sonradan <laughs> fikrimizin değişmesine hiç ben bunu nasıl yaptım dememize sebep olabilir. En iyisi böyle bir deneme yapmak için Venüs'ün ileri gittiği tarihi beklemek gerekir. Ve eğlence, zevk anlayışımız demiştik. Yine alışılmışın dışında tensel zevklere aşırı yönelmek olabilir. Yahut da uzaklaşmak da söz konusu olabilir. Venüs gerilemesinde bu konular tabii ki natal haritalarımızla birlikte değerlendirilmesi gerekiyor. Ama boğanın ve terazinin kestiği evler, boğa burcu ve terazi burcu Venüs yönetiminde, dolayısıyla boğa burcunun ve terazi burcunun kestiği evlerimizde bizim planımızın dışında bir takım gelişmeler olacağı anlamına geliyor. Türkiye açısından baktığımız zaman Venüs Aslan sürecinde 20 derecede Aslan burcundaki Neptün'ümüzle bağlantı kuruyor. Ve Neptün'ümüze kare yapan, Venüs'ümüze karşıt yapan, Venüs-Jüpiter kavuşumumuza karşıt yapan Uranüs'ü tetikliyor. Bu Uranüs'ü Haziran sonunda Mars tetiklemişti ve bu şu anlama geliyor. Yöneticilerin agresif olması, idarecilerin, devletin en başındakilerin, çünkü Neptün iktidardaki kişileri temsil ediyor haritamızda. Hatta Uranüs delirmekle ilgili bir gezegen sembolik anlamda. Gerçekten de yöneticilerin çok sıra dışı, delirmişçesine hareket ettiği dönemleri deneyimledik Mars-Uranüs karesinde. Şimdi Mars'tan o bayrağın hem de geri giden Venüs devralacak. Venüs barışla ilgili bir gezegen ama Aslan Burcu'ndayken barışı sağlayamıyor. Ateş elementi çünkü Aslan Burcu. Dolayısıyla bu çıldırma, sıra dışı hareketler, beklenmedik yöneticilerin fevri davranışlarını tekrar gündeme getirecek.
Ve bu meydanlarla bağlantılı. Venüs haritamızda meydanları temsil ediyor. Çocukları temsil ediyor, gençleri temsil ediyor, sanatçıları, sanat yapılan mekanları temsil ediyor. Zaten bu Uranüs Venüs'ümüzün karşısında olduğundan beri sanatçılar çok fazla gündeme geldiler. Özgürlüklerinin kısıtlanması, konserlerinin iptal olması ve Venüs haritamızda Jüpiter'le yan yana durduğundan sanatçıların aslında yöneticilerle bir şekilde bağlantılı olduğunu görüyoruz ve zaten haberlerden görüyoruz. İşte sanatçıların kimi iktidarın yanında, kimi muhalefetin yanında ve bunu çok fazla dile getiriyor. Belki başka ülkelerde olduğundan daha fazla bir şekilde siyasetin içerisinde zaten sanat camiası ve geçtiğimiz seçim sürecinde bu konular çok gündeme geldi. Sanatçılar arasında kutuplaşmalar oldu. Bu süreçler şimdi yine devam ediyor ve hatta önümüzdeki 2 yıl boyunca da benzer konular gündemimizde olacak. Ta ki Uranüs'ün 24 dereceden ileri gittiği, 25-26 derecelere gittiği zamana kadar bu sanatçılar, yöneticiler, en tepedekilerle birbirleriyle çatışmaları, sıra dışı davranışları gündemimizde olacak. Venüs Aslan Burcu'nda geri giden Venüs sürecinde de bu bahsettiğim konular ve Güneş de yanına geldiğinde Venüs'ün oldukça vurgulanmış olacak. Umarım gökyüzünden gelen mesajları doğru bir şekilde okuruz, hayatımıza katıp değerlendirebiliriz.